Bodrum'da 3 Süper Lig ekibinin katılımıyla gerçekleştirilen Halikarnassos Hentbol Turnuvası'nın galibi ev sahibi Yalıkavakspor oldu. Bodrum'u Süper Lig'de temsil eden ve bu yıl Avrupa Kupası'nda da mücadele edecek Yalıkavak Spor Kulübü'nün ev sahipliğinde yeni sezon öncesi sezona hazırlık niteliğinde özel bir hentbol turnuvası gerçekleştirildi. Gümbet Binnaz Karakaya Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen turnuvaya 3 Süper Lig ekibi Yalıkavakspor, Yenimahalle Belediye ve Muratpaşa Belediye takımları katıldı. Yalıkavakspor'la Muratpaşa Belediye takımları arasında oynanan turnuvanın ilk maçını 33-26 Yalıkavak kazandı. Dün oynanan Yenimahalle Muratpaşa maçı 34-33 Yenimahalle'nin üstünlüğüyle sona erdi. Bugün oynanan Yalıkavakspor Yenimahalle Belediye maçıyla turnuva sona erdi. Maçı izleyenler arasında Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Emel Çakaloğlu da vardı. Temsilcimiz Yalıkavak oldukça çekişmeli geçen maçta ilk yarısını 14-15 geride bitirdiği maçı 25-23 kazanmasını bildi. İki maçta iki galibiyet alan Deniz'in Kızları turnuvanın galibi oldu.